Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El cüzü tasi'u vel işrune 29. cüz. Suratül Mülki, Mülk suresi Mekkiyetün, Mekki bir suredir ve hiye bu sure selasüne ayeten 30 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla okumaya başlıyorum. Tebareke, mübarektir. Ne yücedir, ne mübarektir. Ellezi biyedihi, elinde olan, ne olan? El mülkü, mülk. Evet, mülk elinde olan Allah ne yücedir. Ve huve o Allah ala külli şeyin, her şeye kadirun, kadirdir, her şeye gücü yeter. Evet, mutlak hükümranlık elinde olan Allah aşkındır, yücedir. O her şeye kadirdir. Onun her şeye gücü yeter. Ellezi, o Allah ki halaga, yaratmıştır. El mevte, ölümü, vel hayate, hayatı. Niçin yaratmıştır? Liyeblüveküm, sizi denemek için. Nasıl deniyor? Eyyüküm ahsenü, hanginiz, eyyüküm hanginiz ahsenü, daha güzel, daha iyi, amelen, amel yönünden, davranış yönünden, davranışça. Hanginizin amel yönünden, davranış bakımından daha iyi olduğunu denemek için ölümü ve hayatı yaratan da O'dur. Ve huve o el-azizü azizdir, güçlüdür. El-gafuru çok bağışlayandır. O güçlüdür, çok bağışlayıcıdır. Ellezi halaga, o yaratandır. Seb'a semavatin, yedi semayı, yedi göğü, dibagan, birbirine mutabık olarak, yani tam bir uygunluk içinde. Yedi göğü birbiriyle tam bir uygunluk içinde yaratan odur. Ma tera, sen göremezsin. Nefi, olumsuzluk edatımız ma. Fi halgir rahmani, Rahman'ın yaratışında. Ne göremezsin? Min tefavütin, hiçbir tefavüt, uyumsuzluk. Evet, Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Ferci, sen döndür, elbasara gözünü çevir, gözünü çevir. Heltera, görebiliyor musun? Min füturin, bir fütur, bir bozukluk. Gözünü çevir de bak. Gözünü çevir de bir bak. Bir bozukluk görebiliyor musun? Sümme sonra irci, yine tekrar çevir. Elbesara, gözünü, kerrateyni, tekrar tekrar. Sonra gözünü tekrar tekrar çevir de bak. Yen galip, dönecektir. İleyke, sana. El basaru, göz. Evet, o kusur arayan göz. Hasien, Bitkin bir halde. Ve huve, halbuki o göz hasirun, acizdir. Yani aciz bir halde. Evet, sonra gözünü tekrar tekrar çevir de bak. Kusur arayan o göz aradığını bulamadan bitkin olarak sana dönecektir. Velegat zeyyenna, biz hakikaten süsledik. Es-semae, göğü, et dünya, dünya semasını. Evet. Veya şöyle de anlayabiliriz. Es-semae göğü, öyle gök ki o et dünya, en yakın olan göğü. Evet, 7 kat sema, 7 kat gök, en yakın göğü, gözümüzle gördüğümüz gökyüzünü kastedilmiş. Evet. Ne yaptık? Süsledik. Bimesabiha, misbahlarla, kandillerle, yani yıldızlarla süsledik. Gerçek şu ki biz yakın göğü kandillerle süsledik. Ve cealnaha, ve onları yaptık. Rucumen, taşlar ya da atış taneleri. Lişşeyatini, şeytanlar için. Ve eatetna, ve hazırladık. Lehum, onlar için, o şeytanlar için azabe sa'iri, alevli ateş azabını. Evet, ayrıca bunlarla şeytanların taşlanmasını sağladık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Ya da andolsun ki biz o dünya semasını takım takım kandillerle donattık ve onları şeytanlar için atılacak şeyler yaptık. Rucûmen lişşeyadîn. Şeytanlar için atılacak şeyler yaptık. Bir de onlar için o çılgın ateş azabını hazırladık. Velillezîne keferû, inkar edenlere, kafirlere vardır. Bir Rabbihim, Rablerini inkar edenlere vardır. Ne vardır? Azâbü cehenneme, cehennem azabı. Rablerini inkar edenlere cehennem azabı vardır. Ve bi'se, ne kötüdür. El masir, varış yeri. Yani orası ne kötü bir varış yeridir. Ve bi'sel masir. Orası, o cehennem ne kötü bir varış yeridir. İzâ ülgû, atıldıklarında, fiha, o cehenneme, semi'u, onlar işitirler. Leha, o cehenneme ait olan, şehigan, bir uğultuyu. Evet, ve hiye, o cehennem nedir? Tefûru. Evet, kaynıyor.
Oraya atıldıklarında onun kaynarken çıkardığı uğultuyu işitirler. Tekâdü temeyyezü. Neredeyse çatlayacak o cehennem. Minel gayzi, gayzından, öfkesinden. Cehennem neredeyse öfkesinden çatlayacak. Külleme ulgiye. Her atıldığında, atıldıkça fiha o cehenneme fevcün, her bir grup. Evet. Oraya her bir grup atıldıkça seele, onlar sorar, hüm onlara hazenetuha cehennemin muhafızları. Ne diye sorar? Elem ye'tiküm, size gelmedi mi? Gelmemiş miydi? Nezirun, bir uyarıcı. Evet. Oraya her bir grup atıldıkça muhafızları onlara elem ye'tiküm nezir, size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye sorarlar. Galü, onlar da şöyle derler cehennemdekiler. Bela, evet, doğrusu, gad cae, doğrusu, na, bize gelmişti. Gad caena, bize gelmişti. Nezirun, bir uyarıcı, bir peygamber gelmişti. Fe kezebna, fakat biz onu yalanladık, yalancılıkla itham ettik. Ve gulna, ve biz dedik ki ma nezzele, indirmedi Allahu Allah min şeyin, hiçbir şey. Allah hiçbir şey göndermedi. İn entüm, siz değilsiniz, illa fi dalalin, ancak bir sapkınlık içindesiniz, kebirin, büyük bir sapkınlık içindesiniz. Evet. Onlar şöyle cevap verirler. Evet, doğrusu bize bir uyarıcı, yani bir peygamber gelmişti. Fakat biz onu yalancılıkla itham etmiş ve Allah hiçbir şey göndermemiştir. Siz gerçekten büyük bir sapıklık, büyük bir sapkınlık içindesiniz demiştik. Evet. Ve galü, o zaman cennet bekçileri de şöyle, cehennem muhafızları da şöyle derler. Lev künna veya evet, cehennemliklerin sözü devam ediyor. Şu şekilde ilave ediyorlar ve galü, ve yine diyorlar ki lev künna nesme'u, dinleseydik, kulak verseydik, evnagilü veya aklımızı kullansaydık, ma künna, biz olmazdık, fi eshabis sa'ir, cehennem mahkumları arasında. Evet, şayet kulak vermiş veya aklımızı kullanmış olsaydık, şimdi şu alevli cehennemin mahkumları arasında olmazdık diye de ilave ederler. Fe'terafü, böylece itiraf etmiş olurlar. Bizembihim, günahlarını, böylece günahlarını itiraf etmiş olurlar.
Fe sühkan ve mahrumdurlar artık o alevli ateşin mahkumları. Li eshabis sair. O alevli ateşin mahkumları artık rahmetten mahrumdurlar. Ya da fesuhkan artık kahrolsun li eshabis sair. O azgın ateş sahipleri. Evet, işte günahlarını itiraf ettiler. O halde kahrolsun o azgın ateş sahipleri. İnnellezîne yahşevne haşyet eden, Rablerinden korkup saygı duyanlara gelince Rabbehum, haşyet eden Rabbehum Rablerinden, yani Rablerinden korkup saygı duyanlara gelince bil gaybi görmedikleri halde, gayb olduğu halde, görmedikleri halde o Rablarını, Rablerinden haşyet edenlere gelince lehum onlar için vardır mağfiretün bir bağışlanma vardır ve ecrun ve bir ecir, mükafat, ödül vardır. Kebirun büyük bir ödül vardır. Evet, görmedikleri halde Rablerinden korkup saygı duyanlara gelince onları da hem bir bağışlanma hem de büyük bir ödül beklemektedir. Evet. Ya da Rablerini görmedikleri halde saygı besleyenler yok mu? Muhakkak ki bağışlanma ve büyük ödül, evet, büyük bir mükafat onlar içindir de denilebilir. Sadakallahu azim.